Frekansatörden merhaba. Halil, mühür. İstikrar için varsın. Öyle bir istikrar ki bu, hem ayağının yere sağlam basması ve istikrarlı bir yükseliş güdüsü ile hareket eder, hem de içsel olarak sevgi dolu ve saygıdeğer dokunuşlarla sosyalleşirsin. Çevrene asla kırıcı olmak istemez, hatta bu konuda gereğinden fazla titizlenirsin. Her şeyin fazlası zarar. Abartmana hiç gerek yok. Çünkü senin o kocaman yüreğin kaygısızken tüm yürekleri ısıtıyor. Kaygılanıp ekstra düşünceli hareket ederken hissel karmaşa yaratıyorsun. Çünkü senin ciddi hümanistliğin yüreğinin sıcacık olmasından ötürü fazla etkileyici. Bu özelliğini kaygısızca yaşayıp yaşattığında hayatın çevrenle birlikte yemyeşil bir vadiye dönüşüyor. Sanatsal bakış açını kaybetme ve dokunduğun her yer çiçek açsın. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.